Bugün sizlerle birlikte Candy Crush oynayacağız. O zaman başlayalım mı? Başlayalım. Ben gidiyorum şu anda arkadaşlar. Geçemezsek arkadaşlar videoyu kapatacağız. Geçersek videoyu kapatmayacağız. Benim geçemediğim bir sürü şeyler var. Aha bak bak. 2 4'teyim. Bununla uğraşacağız.
Yine sinyal yapıyor şimdi. Bak yardım eder.
Bunu aldık mı ya? Neyse.
Demek ki
Ay tatiye. Arkadaşlar doğru el gelmiş. Aha, ona. Dilerseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Bilenler yorumlara yazsın. Kalbiniz zaten oradan çıkar yani üstünüz, resminiz. Bakıyorum CSNG abone olmuş. İzabel abone olmuş. Herkes abone olmuş. Bir tek abone olmayan Enes Batur. Ne dedim ben arkadaşlar? Bir daha öyle olursa, yani ölürsek videoyu durduracağım dedim. Ben videoyu durduruyorum. Bay bay.